Allahu Teala bir taşla üç kişiyi cennete girdirir Mevla Teala tabiri caizse. Bir ok sayesinde diyor Peygamber Efendimiz üç kişi cennete girer. Bir ok sayesinde. Yani bir taşla üç kuş vurma buna denir yani. Nasıl oluyor? Diyor ki Peygamber Efendimiz, hani nasıl yardım edeceğiz İslam'a? Resulullah örnek veriyor İslam'a nasıl yardım edeceğimiz noktasında. Bir diyor ok veya bir taş diyelim biz. Bugüne güncelleyelim onu. Bir taş yapımında o taşı yapan ustası var değil mi? Taşı yapan ustası var. Usta neyi kullanıyor? Bilgisini ve becerisini. Bilgi ve beceri katıyor o taşı meydana getirmek için. Taşın ham maddesini alıyor. Artık neyse ham maddesi, taşın ham maddesini alıyor ve o ham maddeden taş meydana getiriyor. Bilgi ve becerisini katıyor. Niçin? Bu taşı düşmana atmak için yapıyorum ben bunu. Bu adam nedir? Allah rızası var mı işin içerisinde? Oku niye yapıyor oku? Düşmana atmak için ok icat ediyor. Bilgi ve becerisini ortaya koyuyor. Ama ham maddeyi alacak parası yok. Taşı yapacak parası yok. Bu sefer ne yapıyor? Gidiyor falancaya diyor ki benim diyor bilgi ve becerime sen de malınla katkı yapar mısın? Ham maddeyi almamız lazım. Beni finanse eder misin? Tamam diyor, ben de seni finanse ederim. Al sana iki. Bir taşla üç kişi cennete girecek şimdi. Ham maddenin parasını veren cennete girdi. Ham maddeyi taşa çeviren cennete girdi. Onu atan, savaşa cepheye gidip de cephede savaşan, Allah bir taşla üç kişiyi cennete girdi değil mi? Bu iş bu kadar. İslam'ın bu davayı nasıl sahip çıkacağız anlatabildim mi muhterem kardeşlerim? Benim bilgim var, benim becerim var. O zaman sen bilgiyle beceriyle bu davaya sahip çıkacaksın. Mühendis yetiştireceksin, doktor yetiştireceksin, astronot yetiştireceksin, fizikçi yetiştireceksin, matematikçi yetiştireceksin, tıp yetiştireceksin, hoca yetiştireceksin, öğretmen yetiştireceksin. Hepsi Allah'ın dinini, İslam'ı savunmak için bir araya